Merhaba arkadaşlar, beş nokta on sekiz yama öncesi videomuza hoş geldiniz. Şimdi dha'ma teorileri zaten devam ediyordu. Çıkacak olan şampiyon teorisi devam ediyordu. Karta tıklayarak ulaşabilirsiniz. P B'ye yeni bir dosya eklendi. Ee, geliyorlar temel reklam maskesi e, ismiyle. E, bu maskeler bir rakip, e, herhangi bir şampiyon öldüğünde onun cesedinin üzerinde çıkıyorlar ve e, kuzu ve kurt olarak işlenmişler. Yani bir e, kötülük, iyilik ya da kurnazlık, masumiyet bir zıt temada bir çiftli, e, iki farklı hali, iki farklı formu olan bir şampiyon ya da iki birlikte şampiyon göreceğimiz kesin gibi bir şey. E, bunun dha'ma olabileceği söyleniyordu. Ben de dört ay gibi bir sürede bu şampiyonun çıkamayacağını ancak devam etmekte olan bir şampiyonun esinlenmiş olabileceğini söylemiştim zaten bu videoda. E, ve bir Rioter dört saat önce dedi ki E, P B E'deki gösterdiğimiz şey yeni bir şampiyon. E, bu kesin, artık bunu söylüyorum. Dha'ma, e, Da ve Ma gerçekten güzel bir, harika bir konsept. Ancak biz bu şampiyonun tasarımına yirmi altı Ocak'ta başladık. Yani bundan yaklaşık yedi buçuk ay önce başlanmış şampiyon ve bu şa-, e, özet geçeceğim, bütün bunu okuyacak halimiz yok. Şampiyonları tasarlarken çok farklı yerden, çok farklı noktadan, e, temalar ödünç alabiliyoruz. Yani onlardan esinlenebiliyoruz. Ancak amacımız tamamen orijinal, e, var olmayan bir şey üretmek. Ama tabii ki bu üretim sıra, e, sürecinde dışarıdan bir şeyler toplayarak daha da tanıdık bir şey, e, yapıyoruz demeye getirmiş Rioter. Dolayısıyla, e, Da ve Ma'ya benzer, e, yakın bir konsepte daha önceden, e, tasarımı başlamış bir şampiyon göreceğiz. Söylediğimiz gibi zaten. Ardından, e, ana konuşamıyorum. Gecenin beş buçuğu altı olmuş. Vay. E, arayüzümüz, arayüzde değişiklikler var. Evet, artık, e, ayarlardan, arayüz ayarlarından bir şey seçtiğinizde, bir noktayı tıkladığınızda şampiyonların portresini soldan sağa alabiliyorsunuz eğer size öyle daha güzel görünüyorsa. Aramda nasıl dönüş atılıyor diye sorabilirsiniz bu görseli gördüğünüzde. E, şöyle atılamıyor aslında, ancak artık bildiğiniz üzere çok hoş dönüş animasyonları var Riven'ınki gibi ve, e, bir Rioter bir konuşma sırasında, e, bunu yapmaya karar vermiş. Artık aramda B tuşuna bastığınızda dönüş animasyonunuzu yapıyorsunuz ama geri dönmüyorsunuz. E, oldukça hoş bir özellik, e, e, bence. Taunt'un, şakanın falan yanına güzel olmuş. Ardından Darius'umuzun, e, Q yeteneğinin mana bedeli her seviyede otuzdan, e, son seviyede elliye çıkarılmış. Darius'un gerçekten manası bitmiyordu. İyi olmuş. Evelynn'in E yeteneğinin hasarı, e, yetmiş ila iki yüz otuz arasından elli ila iki yüz ona, yani her seviyede yirmi azaltılmış. E, güzel olabilir. Fiora'nın temel canı beş yüz yetmişten beş yüz elliye indirilmiş ve daha fazla Darius ve Fiora değişikliğimiz var. Onlara birazdan geleceğiz. Gangplank'in varillerinin temel hasarı, e, seksen ile iki yüzden kırk ila seksene indirilmiş. Dolayısıyla, e, tank kasacaksanız eşek gibi vurmayın. Saldırı gücünüze dayanın demişler. Özellikle de Wildcard'daki Gangplank pentasından sonra sanırım.
Jarvan'ın temel zırhı yirmi dokuzdan, e, özür dilerim yirmi yediden yirmi dokuza çıkarılmış. E, çok bir değişiklik yok ama Jarvan son zamanlarda pek görülmüyordu. İyi olmuş. Peki bu iki zırh havadan mı gelmiş? Tabii ki hayır. Mordekaiser'den alınmış. Mordekaiser'in zırhı da yirmi ikiden yirmiye indirilmiş. Eee... Reverted yazan şeyleri geçiyorum çünkü reverted şu demek, yani e, değişiklik yapıldı ancak iptal edildi. P B E'de sürekli değişiklikler yapılıp değiştirilebiliyorlar. Bu yüzden size bir haber verdiğimde bu haber gelmeyebiliyor ya da çok geç gelebiliyor. Tekrar hatırlatayım. Bunlar P B E yaması arkadaşlar, test sunucusu yaması. E, gerçek sunucuya bu şekilde gelecek diye bir kesinlik yok ki hele beş nokta on sekizin dünya şampiyonasının oynanacağı yama olduğunu düşünürsek e, çok farklı şeyler de gelebilir. E, kesin bakmayın hiçbirine gözüyle, sadece olabilecek şeylere bakıyoruz burada ve genelde birçoğu oluyor. Ardından Skarner'ın e, E yeteneğinin yavaşlatması ilk seviyelerde azaltılmış. Özellikle birinci seviyede yüzde kırk beşten yirmi beşe indirilmiş. Dolayısıyla erken seviyelerdeki gank e, gücü azaltılmış. Bu da e, çok tartışıyorduk, Q yeteneğini mi önce fullleyelim E'yi mi diye, ben Q'yu tercih ediyordum. Ancak bu değişiklikle birlikte E'ye gitmeyi tercih edebilirsiniz. Çünkü gankler gerçekten zayıflat-, zayıf, zayıflatılmış. Yine bir reverted var. Geçiyoruz ve yan sayfaya atlıyoruz. Şampiyonlar Şampiyonu Kalista e, gelecek videosunu çekmiştik. Biraz değişiklikler var. Mızrağı falan güzelleştirilmiş ama bana kalırsa hala Kalista kötü bir seçim. E, yine Thresh'le ikili olmuşlar. Hani Thresh Kalista, Thresh Kalista iki tane kostüm ikilisi olması bence hoş değil. Biraz çeşitlilik yaratılsa fena olmazdı. Twitter'ımdan da dediğim gibi gören arkadaşlar olmuştur. Yani Kalista oynadığımızda illa yanına Thresh mi alalım, onu mu istiyorsunuz? Hani böyle bir konsept mi var? Ben doğru bulmuyorum. Kostümü de pek beğenmedim. Ee, seveni vardır. Özellikle mavi rengini seven arkadaşlara şimdiden hayırlı olsun. Ee, unutmayın bu şanlı kostüm değil. Altın ligi ve üstü olan arkadaşlara beleş falan verilmeyecek. Parasını basıp alacaksınız istiyorsanız. Yeni bir e, totem görünümümüz var. altı yüz kırk raid puanı karşılığında şampiyona e, totemimiz var. E, her sezon olduğu gibi artık takımların ikonları var. Üstelik bir de şimdilik nasıl aktif olacağını bilmiyoruz. Ancak herhalde bu ikonu satın aldığınızda belirli bir tuşla ya da bir şekilde e, bu ikonları aktive edebiliyorsunuz ya da haritanın ortasına bu noktaya geldiğinizde otomatik oluyor falan filan bilmiyorum. Bu arada şurada iki bin on beş ve kupayı görüyorsunuzdur. Bu muhtemel, muhtemelen normal sunucuya gelmeyecek ancak Dünya Şampiyonası'nda göreceğimiz bir e, hoşluk Sihirdar Vadisi'nde. Devam ediyoruz, devam ediyoruz, devam ediyoruz. Ee, bir nedenden ötürü alt tuşunu kullanmıyorsanız ya da V, G falan gibi klavye kısa yollarını kullanmıyorsanız ping atmak için, ki bence kötü bir seçim, haritanın kenarına e, işaret kutucuğu eklendi eskiden olduğu gibi. Önemsiz, geçtim. E, renk körü modunda Tahm Kench'in gri canının rengi biraz değiştirildi. Renk körü arkadaşlarımızın daha iyi görebilmesi için Azir'in ultisinin e, göstergesi iyileştirildi, değiştirildi. Braum'un Q yeteneğinin mana bedeli kırk beş ila altmış beş arasındayken artık elli beş ila yetmiş beş arasında, ne demek? Her seviyede on arttırılmış bedeli. Doğrudur, Braum güçlü.
Caitlyn'in W yeteneğinin mana bedeli elliden otuza indirilmiş ve bekleme süresi ilk seviyelerde azaltılmış. Caitlyn'in ihtiyacı olan şey bence bu değil ama e, son zamanlarda bana kalırsa Caitlyn oldukça güçsüz bu metada. E, biraz yükseltilmesi iyi olmuş ama bu kurtarır mı? Bence kurtarmaz. Riot'ın bir bildiği vardır. Darius'un Q yeteneğinin e, şampiyon başına iyileştirme gücü yüzde on beşten on ikiye indirildi. Ancak artık maksimum yüzde otuz değil yüzde otuz altı iyileşiyorsunuz. Yani eskiden iki şampiyon vurduğunuzda yüzde otuz iyileşiyordunuz. Artık üç şampiyon vurmayı başarırsanız yüzde otuz altı iyileşeceksiniz. E, hafif bir zayıflatma ya da küçük bir dengeleme diyebiliriz. Yani koridorda birebir yaparken daha zayıf ancak takım savaşında daha güçlü olacaktı diyebiliriz sanırım. Elise'in e, örümcekçiklerinin hasarları on ila kırk arasından on ila yirmi beş arasına indirilmiş. Son seviyelerde hasar azaltılmış ve e, bu örümcekçikler bir alan hasarına maruz kaldıklarında yüzde yirmi daha az hasar yiyorlardı. Artık yüzde yirmi beş daha az hasar alıyorlar. Evet, bunu doğru çevirebilmem anlık olarak gerçekten çok başarılıydı. Kendimi tebrik ettim. Çuvallayacağımı çok emindim. Ee, Ezreal'ın E yeteneğinin artık bir e, saldırı gücü oranı var. sıfır nokta beş oranında güzel olmuş. Bana kalırsa bu Ezreal'a bu arada aslında bayağı büyük bir e, güçlendirme. Yani E yeteneğinizle çok bir hasar vermiyordunuz. Genel olarak kaçış için kullanıyordunuz. Artık saldırı için kullandığınızda bir de saldırı gücünüzün yarısı kadar ekstra bir hasar vurmak bence hoş. Ezreal sever olarak mutlu oldum. E, ama bana kalırsa zaten yeterince güçlüydü Ezreal. Bilmiyorum. Fiora'nın e, zırhı yirmi yediden yirmi dörde indirilmiş ve seviye başına can doksan ikiden seksen beşe indirilmiş. Yani temel can azaltıldı, temel zırh azaltıldı, seviye başına can azaltıldı. E, kod adı Fiora kostümünü almak konusunda emin misiniz? Tekrar düşünün, eskisi kadar iyi performans alamayabilirsiniz Fiora'dan. Ardından Lulu'muz var. Reverted'ler geç. E, seviye başına can seksen ikiden yetmiş dörde indirildi. Mantıklı. Lulu çok fazla tercih ediliyor özellikle dünya şampiyonalarında ve artık e, büyü hırsızı eşyasını kullandığınızda e, Pix sayesinde böyle bol bol altın toplayabiliyordunuz. E, artık Pix Lulu'nun her bir normal vuruşu için bir kere aktive edecek büyü hırsızını, birden fazla etmeyecek. Mordekaiser'in seviye başına zırhı üç beşten üç nokta beşten üç nokta yetmiş beşe arttırılmış, çok ufak bir artış var. Temel zırhı ise az önce bahsettiğimiz gibi indirilmişti. Q yeteneğinin can bedeli e, yirmi ila otuz iki arasından yirmi beş ila kırk beş arasına e, arttırılmış. Yani son seviyelerde bayağı canınız yanacak Q atarken. E, W yeteneğimizde değişiklik var. W'yu kendimize atamıyorduk. Mordekaiser'i tek başına oynamak artık çok iyi gelmiyordu. Bunu değiştirmek için artık W'yu kendimize atabiliyoruz. Ancak e, sıfır olan can bedeli ilk seviyede yirmi beş, son seviyede kırk beş artık ve e, W'yu başka birine atarsanız W e, o alanlarınız birbirine denk geldiğinde hasar vermeye başlıyordu. Bu hasar sıfır nokta altı yetenek gücünden sıfır nokta dokuz yetenek gücüne arttırıldığı gibi temel hasar da son seviyede üç yüzden son seviyede üç yüz seksen arttırıldı. Güzel.
E, ve tekrar W'ye bastığınızda bir hasar veriyordunuz. Bu da son seviyede yüz otuzdan son seviyede yüz yetmiş beş arttı, yüz yetmişe arttırılmış ve minyonlardan çektiğiniz can yüzde otuz üçten yüzde yirmi beşe indirilmiş ve e, maksimum üç üniteden can çekebiliyordunuz. Artık maksimum iki üniteden can çekebiliyorsunuz. Morgana'nın Q yeteneğinin mana bedeli son seviyede doksandan yetmişe indirilmiş. İlk seviyelerde e, de ufak bir değişiklik var. Morgana'yı severim. Teşekkürler Riot. Syndra'nın seviye başına manası elliden altmış üçe arttırılmış. Syndra'nın son zamanlarda zayıf olması konusunda çok şikayet eden duydum. Ee, daha çok yetenek kullanabilecek olması sanırım oldukça e, iyi bir şeydir. Twitch'le Q atarken böyle görünmez olurken hasar yerseniz sittin sene görünmez olamıyordunuz. Yani altı saniye olamıyordunuz. Bunu dört buçuğa indirmişler sağ olsunlar. Zira Twitch'i ben son zamanlarda hiç görmüyorum ve bunun görünmezlik yeteneğiyle hiçbir alakası yok. Oynanmıyor. Espri. Unsubscribe'lamayın lütfen. Veigar'ın e, Q yeteneği sadece şampiyon skor aldığınızda, şampiyon katlettiğinizde e, size ekstra yetenek gücü veriyordu. Artık asiste de veriyor ve gözle görülmeyecek bir değişiklik olan W artık e, animasyon bittiğinde başlamıyor düşmeye, ancak animasyon başında e, başlıyor. Gerçekten çok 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 minik bir e, değişiklik bu. Veigar oyuncuları için yüzde sıfır nokta birlik bir avantaj diyebiliriz. Zac'in E yeteneğine ne olmuş? Ee, şöyle kendine gelme süresi son seviyede bir nokta üç saniyeden bir nokta beş saniyeye arttırılmış. Ee, son noktaya gelmesi sanırım. Canın sağ olsun Riot. Ee, bu değişiklik iptal edildi. Önceki kısımdan gördüğümüz üzere önemsiz, önemli. Ee, Devourer Efsun'un yük başına verdiği hasar birden sıfır nokta altmış yediye indirildi. yüzde otuz üçlük bir güçsüzleştirme mevcut. Üstelik e, bunu Sated Devourer'a getirdiğinizde, yani tüm yükleri topladığınızda hani kurtçuk içinize giriyor ya, e, o nun da vuruş başına hasarı altmıştan elliye indirildi. yüzde yirmilik bir nerf de burada ses, söz konusu. E, kod adı Master Yi'yi almadan önce de yine bir kez daha düşünün. Ardından e, Cengaver Efsun'u, bu Efsun muydu ya? Buna Efsun mu deniyordu bunlara? Efsun'du ya bunlar, aynen. Cengaver Efsun'un e, verdiği saldırı gücü kırktan kırk beşe arttırıldı. E, yüzde on ikilik bir güçlendirme mevcut. E, bu da çok tercih edilen bir Efsun değildi. E, genelde insanlar ya Yanar Döver'i ya da Devourer'ı tercih ediyordu. E, Cengaver'e de bir şans verilmesi iyi olmuş bana kalırsa. Önemsiz ve e, Zeke'nin zırhı otuz beşten otuza indirilmiş, küçük bir nerf'ümüz var. Kritik şans veren bir arkadaşımıza. Ardından garip bir şey var. Bundan zaten size bahsetmemiştim daha önce, yama öncesi videosu yapmadığım için beş nokta on sekiz ile ilgili, ancak test sunucusuna Ironside Malphite isimli bir kostüme dair bir dosya referansı eklenmişti. Ancak ortada bir dosya, herhangi bir görsel, hiçbir şey yoktu. Hiçbir bilgi yoktu.
Bu test sunucusu yaması ile birlikte bu referans silindi. E, kostüm ertelenmiş de olabilir. Daha yüksek bir ihtimalle iptal edilmiş de olabilir. Göreceğiz. İzlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bu değişiklik hakkında ne, ne düşünüyorsunuz bekliyorum derken bahsetmek istediğim küçük bir nokta var, alakasız. Ee, bildiğiniz üzere Shards of War oyunu ile ilgili videolar çekmeye başladım. Ne kadar açıklamasam da e, görmeyen arkadaşlar var. Onu bir burada söylemek istiyorum. Big Point'le hiçbir anlaşmam, bir görüşmem, bir söylemim, hiçbir şey mümkün değil. Oyun mümkün değil değil, e, mevcut değil. E, gerçekten oyun tamamen eğlendiğim için oynuyorum ve e, gönderdiğim videolara dislike'lar geliyor. E, diğer videolar oranla çok daha fazla bir yüzde yirmilik bir beğenmeme oranı var. İstemediğiniz bir oyunun e, ana sayfanıza düşmesinden rahatsız olabileceğinizi anlıyorum arkadaşlar. Kesinlikle haklısınız. Ancak bu Stratera moba ve Shards of War'da bir moba oyunu. Dolayısıyla e, moba videoları, Shards of War videoları bu kanaldan devam edecek. E, sizin sevdiğiniz bir oyun olduğunu düşünün. Atıyorum Dota ikiyi seviyorsunuz ve League of Legends oynayanların birçoğu bu oyundan nefret ediyor ve siz bir Stratera sever olarak bu oyunun videolarını izlemek istiyorsunuz ve video her geldiğinde insanlar flameliyorlar. Niye bu oyunu çekiyorsun? Ben sevmiyorum. Bence güzel değil. Sizce güzel olmayabilir, yani başkası için güzel olmayabilir ancak e, her bir sevmeyen için beş tane seven ve bunu Stratera ile birlikte izlemek isteyen bir insan varsa onlara mani olmak sizce de ayıp değil mi? Stratera'yı bunun için baltalamak sizce ayıp değil mi bilmiyorum. Gerçekten bu beni inciten bir şey oldu sizler tarafından. Evet, oyunu sevmiyor olabilirsiniz. Bence de çok dandik bir oyun. Gerçekten kalitesiz ama ben bu oyunda potansiyel görüyorum arkadaşlar. İnanın bana, eğer yeni oyuncular varsa aramızda, iki bin on üç, on dört, on beşte League of Legends'a başlayan oyuncular varsa League of Legends'ın iki bin dokuzdaki halini görseniz e, hani ne derdiniz bilmiyorum. E, grafik farkı olarak çok daha geriydi. Tabii ki çağ ilerledi, işler değişti ve e, çok eksiği var oyunun. İnanılmaz eksiği var Shards of War'ın, ancak bir, ben bir potansiyel görüyorum ve çok eğleniyorum oynarken. Bu yüzden de videosunu çekmek ve sizlerle paylaşmak istiyorum. Beğenmiyorsanız gerçekten izlemeyebilirsiniz. Kimseyi zorlamak gibi bir niyetim de yok. Sizi Shards of War'a başlatmak da istemiyorum. Ha, birlikte oynarsak daha çok eğlenirim. Stratera klanımız da var ama e, sevmiyorsanız izlemeyin. Ama saldırmanın gerçekten anlamı olduğunu ve hoş bir davranış olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Sizin de vaktinizi aldım, böyle iki, iki buçuk dakikalık bir konuşma oldu sanırım. Özür diliyorum kafanızı şişirdiysem. E, saat altı buçuk, uykusuzluk, duygusallaşması mı yedim artık? Yaşadım nedir bilmiyorum. İzlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ediyorum arkadaşlar ve görüşmek üzere. Son bir şey. Shards of War'ı oynamadan yargılıyorsanız hata yapıyorsunuz. Çünkü izlemekten çok daha eğlenceli o mekaniği yaşamak. Ee, her türlü nefret edecekseniz de kendi bileceğiniz iş ama bildiğiniz üzere kapalı zihinli olmak hoş bir şey değildir. Görüşürüz.